Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hangisi? Yağmurlu Günlere hoş geldiniz. İki kanal olunca girişlerde bazen şaşırıyorum. Affınıza sığınıyorum. YouTube kanalımız Yağmurlu Günlere hoş geldiniz. Bu videomuzda şöyle kolay bir boncuk oyası anlatacağız arkadaşlar. Instagram üzeri geldi. Ben modelleri kaydediyorum ama şimdi yüklediğim videoları takip etmesi gerekiyor arkadaşlarım. Çünkü gerçekten şimdi bir de mesajlarını bulup onlara oyalarının şeyini atmam biraz zorlaşıyor arkadaşlar. Modellerini atmam. Şöyle bir boncuk oyası. İki sıradan oluşuyor. Alt kısmı gidilmiş, direkler yapılmış. Sonra üst kısmında bir yaprak bir boncuk eklenmiş. Bir yaprak bir boncuk. Bunlar tuhafiyelerde satılıyor. Genellikle de kasnak işlerinde kullanılan boncuklar. Ben bundan çok kullandım. Şu yüzün rengi soyulma veya şey yapmıyor. Bir de oldukça da sağlam boncuk bunlar arkadaşlar. Bundan endişeniz olmasın. Şöyle tam anlamıyla göstereyim boncukların şeklini. Bunlar renk renk var. Her renkte bulabilirsiniz. Ortaları delikli boncuklar. Bu şekilde boncuğa ihtiyacınız var. Şimdi başlayalım. Ben modelin şeyini çıkardım buraya. Yeşil üzerine yaptım. Pardon, beyaz yazma ve yeşil kullanarak yaptım. Kırmızı da boncuk olunca güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi ilk sıramızla başlıyoruz. İlk sıramızda ilk önce ipimi ben bir sabitleyeyim. Son sık iğnemi de düzeltip. Evet, ipimi tığ battısına sabitledim. Bismillahirrahmanirrahim başlıyorum. Bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Başına iki kez alıyorum. 1, 2, 3 tane atlayıp 4'e giriyorum. Benim tığ battılarım küçük. Sizler 2 atlayıp 3'e girebilirsiniz. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekip çıktığım bu çubukta kapatıyorum. 6 adet sık iğnesi yapıyorum çubuğuma. 2, 3, 4, 5 ve 6. 7. tığ battı içerisinde sabitliyorum. Bir adet zincir çekip örümcek çekiyorum. Yine başına iki kez alıyorum. 1, 2, 3 tane atlayıp 4'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 4 adet zincir.
Ara noktadan giriyorum, kapatıyorum. 6 adet sık iğnesi yapıyorum. Kalan kısmına çubuğumun 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi tığ battı içerisinde sabitliyorum. Alt kısmımız, ilk sıramız hep bu şekilde çubuklar halinde ilerleyecek. Bir kez daha gösteriyorum. Bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Başına iki kez aldım. 1, 2, 3 tane kutucuk atladım. 4'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 4 adet zincir. Bu çıktığım çubuğuma kapattım ve 6 tane sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 7. tığ battı içerisinde sabitliyorum. Bu şekilde devam ediyor alt kısmımız arkadaşlar. Üst kısmı da tekrardan yeşille giderek birine yaprak birine boncuk yerleştireceğiz. Birine yaprak birine boncuk yerleştireceğiz. Alt kısmımız dört bir kenarı yazmanın hep bu çubuklardan oluşacak. Örümcek çektim. Başına 2 aldım. 1, 2, 3 tane atladım. 4'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 4 adet zincir. Bu çıktığım çubuğa girdim ve kapadım. 6 adet sık iğnesi yapıyorum. 7.'yi tığ battı içerisinde sabitliyorum. Alt kısmımız hep bu şekilde gidiyor. Ben ikisi örnek amaçlı. Ben burada yeşilimi kesiyorum. Şimdi üst kısmına geçelim. Şimdi üst kısma geçiyoruz arkadaşlar. İlk başlarken bakın ipimi, yeşil ipimi tığıma tutturdum ve buradaki o yapmış olduğumuz 4 zincirli noktaya girdim. İpimi sabitledim ilk başlarken. 2 adet zincir çektim. Başına bir kez aldım. Aynı noktaya girdim. 2 2 çektim. Başına bir kez aldım. Aynı noktaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım. Aynı noktaya girdim. 2 2 2 çektim. Başına 2 aldım. Aynı noktaya girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bu şekilde yaprağımızı tamamladık. 4 adet zincir. Son trabzan arasına girdim ve kapadım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğne yaptım. 6.yı yine bu tepede sabitliyorum. Bu şekilde yaprak yaptık. Bir adet zincir çekiyorum şimdi.
Örümcek çekiyorum. Şuraya yetişecek kadar arkadaşlar örümcek. Buradaki tepe noktama girdim, sabitledim. Şimdi ilmeğimi çıkardım tığımdan. Bu boncuğumu aldım, ortasından girdim. İlmeğimi de tığımın ucuna aldım ve aradan, çok pardon, bakın şöyle önde boncuk, arkada ilmeğimiz, şöyle geçirdik. İpin ucunu aldım. İlk sabitlemesini yaptım. 1, 2, 3 adet zincir çektim. Şöyle ilmeğinizi geniş tutun, sonra düzeltirsiniz. Yoksa şuraya girmesi biraz sorun olur. İlmeğimi şöyle biraz genişlettim, ortaya girdim. İpin ucunu aldım arkadan, öne çıkardım. Bakın. Şöyle iki yaprak arası çiçeğin kapattım. Arkada çekmiş olduğumuz 4 zincir olduğu için o da arkanın payı. 1, 2, 3, 4 zincir çektim yine. İlmeğimi genişletiyorum. Ortaya giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Diğer yaprağın arasından şöyle şimdi çekerek o genişlettiğimiz ilmeğimizi daraltıyoruz arkadaşlar. Şu parmağımızı çekerek ipi buraya kapadık. Gördüğünüz gibi tekrar 4 zincir. Yine şu ilmeği genişletiyorum ki şöyle rahat gireyim diye girdim. İpin ucunu aldım, öne çıkardım. Buradaki yaprak arasında kapattım ve ilmeğimi çekerek tekrar küçülttüm ilmeğimi. 2 adet zincir çektim. Şimdi şöyle arkadan bu pimpirin tepesine tekrar bir adet sık iğnesi yapıyorum. Sık iğnesini sabitliyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar göstereceğim. Bir adet zincir çektim. Yani şu son araya yapmamış olduk arkadaşlar. O da tam burayı ortalıyor. Bakın 1, 2, 3, 4 tane aralara yeşil ipimizi geçirmiş olduk. Bir adet zincir çekip yine örümcek çekiyorum. Hemen yandaki şu tepenin o 4 zincirli noktamız vardı ya kapatırken. Buraya girip ipimi sık iğne ile sabitliyorum örümceğimi. 1, 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım, aynı noktaya girdim. 2, 2 çektim. Başına bir aldım, aynı noktaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım. Aynı noktaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım. Aynı noktaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekip son trabzan arası girdim. Kapadım.
Şimdi buraya 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 6.yı çubuk başında tepesinde sabitliyorum. Bir adet zincir çekip yine örümcek çekiyorum. Bakın devamında gelen bu noktaya giriyorum. Örümceğimi sabitliyorum. İlmeğimi çıkardım. Yine boncuğumu aldım. Orta yuvasından şu şekilde girdim. İlmeğimi aldım. Çok pardon. İpimi çektim, ilmeğim oradan çıktı. Burayı tekrar sabitleyeceğim. Tabii örümcek de söküldü. Sen çık boncuk. Örümceğimi çektim. Burada tepe noktada sabitledim. Gördüğünüz gibi şimdi ilmeğimi çıkardım. Boncuğumu aldım. Öndeki kırmızı yüzü bana bakacak şekilde girdim yuvadan. İpin ucunu aldım. Buradan geçiriyorum. İpin ucunu alıp şöyle ilk arada fark etmez kapatıyoruz. 4 adet zincir. Şimdi şu ilmeğimi biraz genişletiyorum. 4 adet zincir şu yaprağın arkası oluyor arkadaşlar. Genişletiyorum. Ortaya giriyorum. Bakın şöyle ilmeğimi genişletip rahat ortaya girebilmek için ipin ucunu alıp şu iki çiçek arasında kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yine şu ilmeğimi biraz uzattım. Bu 4 zincirimi bu yaprağın arkasından orta yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. Şimdi çekiyorum, o genişlettiğim ilmeğimi düzeltiyorum tekrar. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Orta yuvadan girdim. Rahat girebilmek adına genişletiyorum. Şimdi çekiyorum. Bakın şu parmağımdaki ipi çekince o genişlettiğim ilmek tekrardan normal haline geçiyor. Yaptık, kapattık. 2 adet zincir çekiyorum şimdi. Bakın şu araya yapmıyoruz, son aramıza. Yine bu çubuğun tepesindeki ilk battığım noktaya, 4 zincirli noktaya giriyorum. 2 adet zincirimi sık iğneyle sabitleyip bu hizaya düşüyorum. 1 adet zincir çekiyorum. Örümcek çekiyorum. Yine buradaki tepeme, buradaki tepeleri benim elim sık olduğu için 4 zincirler biraz dar olmuş. Sizler 5 de çekebilirsiniz. Kapatıyorum ve yaprak yapıyorum.
Bu şekilde devam edip gidecek arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. İnşallah beğendiğiniz bir model olmuştur. İnşallah anlatabildiğim bir model olmuştur. Boncuklardan yana hiç sıkıntınız olmasın. Çok fazla yerde kullandım. Asla yüzünde solma veya soyulma diye bir sorun olmuyor. Hepinize teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.